Evet arkadaşlar, bu videomuzda bize yine artı bir net kazandıracak başka bir üçgende alan özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu sefer sadece üçgende kenar uzunlukları verilmiş olsun. Bu kenar uzunlukları yardımıyla üçgenin alanını bulabiliyoruz. Tabi burada başka hiçbir şey yok. Sadece kenar uzunlukları verilmiş olsun. Bu kenar uzunlukları yardımıyla U diye bir ifadem var. U ifadem kenar uzunluklarının toplamının yarısı, yani yarı çevre. U eşittir yarı çevredir. Bakın, yarı çevre. Üçgenin çevresinin yarısı. Bu yarı çevre demek işte bize üçgende alan ile ilgili başka bir formül karşımıza çıkartıyor. Şu. Üçgende alanı karekök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C şeklinde uygularsak biz üçgenimizin alanını bu şekilde bulmuş oluyoruz. Hemen altta bir örneği var bununla ilgili. Bir A B C üçgeninin kenar uzunlukları beş, altı ve yedi santimetre olarak verilmiş. Buna göre üçgenin alanı, yani alan A B C kaç santimetre karedir diyor. Bu formülü uygulayacağım. Uygulamadan önce U'yu buluyorum. Bakın hemen şurada yukarıda U'yu. Kenarları topluyorum. beş, altı, yedi bölü iki diyorum yarı çevreyi bulmak için. Toplamları on sekiz bölü iki olup yani yarı çevre burada dokuz birim olarak biliniyor. Bunu hemen uygulamaya geçiyorum. Alan A B C, yani üçgenin alanını. Formülüm yukarıdaydı. Bunu uygulayacağım. U dediğim ifade dokuzdu. Çarpı dokuz eksi neydi? beş çarpı dokuz eksi altı çarpı dokuz eksi yedi şeklinde karekökünü alırsak bu üçgenin alanını hesaplamış olacağız. Yani buradan dokuz çarpı dört çarpı üç çarpı iki diyorum. Dolayısıyla buradan karekök içinde dokuz çarpı dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört oluyor. dokuz karekök dışına üç olarak çıkar. yirmi dört ise dört çarpı altıdan iki kök, yani bu dört çarpı altı şeklindedir. dört karekök dışına çıkar. Dolayısıyla iki karekök dışına çıkamayan altı var. Ve sonuç olarak üç kere iki altı kök altı benden istenen A B C üçgeninin alanı çıkmış oluyor. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda örnek çözümüne devam edeceğiz. Görmek, görüşmek üzere.